Bari
Baba demeyi açma.
Tuba, diğer oyuncaklarını aldın mı?
Beşikte alacağım.
Tamam, hadi alalım. Hadi gidelim. Nerede?
Açma. Düştü baba. Baba sen tut şunu.
Tamam, tuttu. Bunu da alayım.
Dur baba nasıl oldu şimdi?
Tamam.
Avuç. Acı gibi. Tut şunu.
Ne alıyorsun? Ne aldın?
Oyuncak göstereyim sana.
Tamam. Ne yapıyorsun?
Yemek kutusu yapıyor.
Tamam. Birkaç tane oyuncağın da burada bak. Tuba. Tuba.
He.
O hangi oda?
Siyah.
Hangi oda o?
Siyah.
Tamam. Ne o kızım?
Acı.
Ne adı ne?
Acı biber.
Aa, teşekkür ederim.
Sen yanıyor.
Sen beni yakmak istiyorsun demek ki.
Evet ya. Acı da.
Oo, yaktın beni.
Dur dur. Dur bardak bardak geldi.
Yaktın. Oo, koş koş.
Baba baba bardak geldi.
Beni yaktın ya.
Baba baba bardak geldi.
Görmedim. Koş bana su getir, beni yaktın ya. Koş koş koş.
Anne.
Geldim ben.
Çabuk gel, yaktın beni ya. Bu ne?
<laughs> Ayrıca su.
Bu ne? Ne yapayım? Su mu bu?
Hı hı.
İçiyorum.
İç suyu. Acı değil.
Oo, çok iyi geldi. Teşekkür ederim.
İçecek mi?
Teşekkür ederim.
Bak. Ama biz bu evi bozalım.
Hı.
Pembe yapalım bu evi.
Tamam, hadi bozalım.
Şu arabayı da şuradan çıkaralım.
Hı hı.
Şurada bir orası.
Oo, bunu kim aldı Tuba?
Annem.
Öyle mi?
Evet.
Kaç tane aldı?
Evet. İki yüz.
Hmm, teşekkür ettin mi annene?
Nasıl oldu? Ben sana acı yaptım havucu.
Hayır, yine beni kandırıyorsun.
Baba, sen bende su var.
Hı. Hı.
Sen acı yiyorsun, bende su var.
Tamam.
Ay acıyı.
Oo, çabuk su ver. Çabuk çabuk çabuk. Oh be, geçti.
Evet.
Teşekkür ederim.
Hasta mısın?
Çok hastayım, ölüyorum Tuba.
Ha, ha ölmek yok.
Ta tamam, ölmek yok, tamam.
Yakmak yok.
Of. Var mı ateşin, var mı?
Var bu iş.
Ne yapacaksın sen şimdi? Ben nasıl iyileşeceğim? Nasıl iyileşeceğim?
İyileşeceğim. Bir şurada çıkayım.
Tamam.
Şurada çık.
Oo, ne güzel bir kombin hazırlamışsın.
Heh.
Nasıl, iyileştin mi?
İyileşmedi daha.
Ne, neler yapacağım bana bakayım.
Bir tane ilaç.
Hı. Ne ilacı?
Ay, hmm, acı değil.
Ne yapıyor bu ilaç?
Çilekli.
Çilekli.
Evet.
İyi, tam bir deneyim bakayım.
Acı değil.
Ne bu, ateş düşürücü mü?
Evet.
Öyle mi? Benim ateşim var mı ki? Bir bak bakayım. Var mı?
Vay bu sıcak.
Var mı?
Sıcak valla. Kırmızı sıcak.
Tamam, içtim. Oo, yanıyorum ben, çok hastayım. Eyvah eyvah eyvah. Ben kesin bugün işe gidemeyeceğim.
Şimdi kırmızı buluyor önce bundan.
Bilmiyorum, çabuk beni iyileştir Tuba.
Şu mu yoksa bu mu?
Bilmiyorum, doktor olan sensin, ben bilmiyorum, ben senin hastanım. Bak bakayım bir ateşime bak bakayım.
Vay.
Var değil mi? Var.
Acı ki benim evde.
Hmm, güzel. Bir de pul biberi dök üzerime.
Tamam.
Hmm.
Oh.
Bak bu ne biliyor musun?
Ne bu?
Çiğ köfte acı.
Öyle mi?
E köpük. Ya he çiğ köfte değil.
Ne?
Köpük.
Tamam. Tamam, ben de iyileştim. Hadi gel senin evini yapalım. Hadi bir evini dizelim artık. Değil mi Tuba?
Ay şurada değil.
Önce hangi, hangi odadan başlayacağım? Ne, nereden?
E, pem, pembe.
Tamam, dizelim. Hangi odadan? Bak, çocuk odası var. Yemek odası var. Değil mi?
Hı hı.
Bu ne odası olsun?
Mutfak.
Peki burası?
Hmm,
Burası dubleks olsun o zaman.
tamam.
Orada mangal yaparız.
Mangal yaparız.
Hı hı. Hangi renkleri aldın? Hangi renk oluyor?
Hmm, pembe.
Evet, o elindeki pembe. Diğerleri hangi renk?
Sonra da hasta olacak.
Ha, ben şu an iyiyim. Ben iyileştim. Sen bana şurup verdin ya.
Hı.
İyileştim.
Kırmızı.
O hangi renk?
Kırmızı.
Hayır. Turuncu.
Turuncu.
Hı.